Yıl 1502. Leonardo da Vinci'nin İstanbul için çizdiği bir köprü var. Osmanlı'ya bir mektup gidiyor. Eğer kabul edilseydi köprü mühendisliği belki de 500 yıl önce çağa atlayacaktı. Ve asıl acayip olan, bu fikir yüzyıllar sonra gerçekten hayata geçiyor. Ama İstanbul'da değil. Da Vinci'yi sadece Mona Lisa sananlar var. Oysa o Rönesans'ın tek kişilik Ar-Ge departmanı gibi. Ressam, evet ama aynı zamanda mekanikçi, şehir planlamacı, savaş makineleri tasarlayan bir mühendis. Üstelik ilginç bir tarafı var. Da Vinci sadece hayal kurmuyor, o hayali hayata geçirecek gücü de arıyor. Dönemin en güçlü patronlarına "Ben bunu yaparım" diye mektuplar yazan, iş kovalayan bir proje avcısı. 1500'lerin başında gözünü sadece İtalya'daki saraylara değil, çok daha büyük bir güce çeviriyor: Osmanlı'ya. Çünkü İstanbul o dönemin dünyasında bir mega şehir.